Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir günlük vlog çekiyorum. Bir günümde neyim var neyim yok her şeyi göstereceğim sizlere bugün. Şimdi taksi çağırdım. İşe gidiyorum. Bugün bir poşetim var elimde. Çok yüküm var bugün. Bu üç günüm çok yoğun geçeceği için sürekli salona çalıştığım yere yani eşya taşıyorum ama sürekli eşya taşıyorum. Hani artık nasıl getireceğim onları bilmiyorum.
Arattım yoksa ben sizden de isteyebilirdim.
Evet. Ama öyle gıcık bir adam.
Allah abi.
Şimdi ikinci aktarmamı yapacağım metro. Oradan yine taksi. Her gün bu şekilde işe gidiyorum. Yaklaşık olarak bir yirmi durak falan gelmişimdir. Hala yoldayım daha. Eryaman'a geldim şimdi. Şimdi taksiye bindim, salona geçiyorum. Buradan bindiğim taksi böyle bir beş altı dakika falan sürüyor. Yani en fazla on dakikaya falan salonda olurum. Evet, salona geldim şimdi. Daha doğrusu geleli bayağı oldu. Birkaç işim vardı. Şimdi onları falan hallettim işte. Öyle oturuyorum, şu anlık işlerim yok. Genel olarak işlerimi toparlamaya çalıştım ama daha yoğun günüm yarın geçecek. O yüzden oturuyorum şu anlık. Şu kısım sadece benim yığıntılarımla dolu. Burası da aynı şekilde. Hep böyle vıtır vızır eşyalarla bayağı toparlanmış hali bu. Çünkü çoğunu eve götürdüm. Neyse. Bu da bizim hazırlamış olduğumuz konser biletlerimiz bu arada. Konsere girişlerimizi bunlarla yapacağız. Bu şekilde kendimiz hazırladık bunun tamamen her şeyini. Çok güzel olmamış mı? El emeği gerçekten. Genel olarak odamda bu arada bu şekilde şarkı dinliyordum <laughs> televizyondan da bir yandan. Bu şekilde. Genelde burada takılıyorum ben. Genelde işim bu şekilde geçiyor. Çok yoğun olmuyorum. Böyle daha oturarak, sakin. Hafta sonları, cumartesi, özellikle pazar günlerimiz çok yoğun geçiyor. Ama öyle genel bir vlog olduğu için her anımı size gösteriyorum. Vlog çekmeyi de öğreneceğime inanıyorum. Yeni yeni başladım zaten daha bu işe. Saatlerimiz üç otuz dört ve ben acıkmaya başladım. Güneşe geldim, daha güzel. Şimdi bizim mekanımız alışveriş merkezinde. Alışveriş merkezinde olduğum için bizim altımızda çok fazla seçenek var yemek yiyebileceğimiz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Her gün dışarıdan yiyorum ve e, son zamanda çok kilo aldım dışarıdan yediğim için. Şimdi ne yapsam onu düşünüyorum. Bugün de çalışan hiç kimse yok burada. Herkes izin kullanmış. O yüzden muhtemelen bugün yine dışarıdan yiyeceğim. Neyse, bir de genel planımızdan bahsedeyim. Normalde bugün e, benim işlerimi toparlayıp işte arkadaşlarımla e, bir mekanda Melek Mosso konserine gidiyoruz. İsim vermiyorum, <laughs> reklam olmasın.
Melek Mosso konserine gidiyoruz. Ondan sonra yarın benim kendi düzenlemiş olduğum konserim var. Onunla ilgili, organizasyonumla ilgili tüm detayları sizinle YouTube'a paylaşacağım. Bunun haricinde kahvaltımız var. Ertesi gün bir Gülden Karaböcek'i kahvaltıya götüreceğiz. Bir kahvaltı planımız var onunla beraber. Ya bütün detaylarıyla, bütün organizasyonumun her şeyini sizlerle paylaşacağım. Yemek diyeti yapıyoruz. Beyza. <laughs> İçecekleri de böyle içiyoruz ama. <laughs> Neyse şimdi bir şeyler yiyeceğim ve kendime geleceğim hemen. Buluştuk. <laughs> Bugün kaçıncı kamerayı takside açışım diye sorsam var ya, sayamadım artık, belli bir süreden sonra saymayı bıraktım. Neyse gidiyoruz şimdi. Allah'a şükür çok hızlı bir şekilde gelebildim. Arabayla geldim buraya kadar. Buradan da taksiye bindik Kızılay'dan. Mekan ismini söylemedim, reklama girer falan diye şimdi.
Reklama giriyor mu?
Giriyor tabii ki. Neyse çiçeğini göstermek ister misin?
Şu an hiç mümkün değil bu. Az sonra.
Neyse aşağıda göstereyim. Meleğe çok güzel bir çiçek yaptı İremler. Öyle bir çiçek yapmışlar ki çiçek tutulmuyor yani. Evet şimdi ben küpe takacağım. İrem bana küpe almış. Tek taş küpelerden. Asla ben istemedim ama bunları.
Ben kendim aldım.
<laughs> Hayattaki en büyük korkum küpe takmak.
Daha bir şey yapmadım.
Kanka üstüne sokmuyorsun değil mi?
Hayır ya görüyor, kör müyüm? Deliğini görüyorum.
Biraz körsün.
Şöyle tut, gözlüğüm var gözümde.
Soktun mu?
Biraz tut.
Ay dibi kapanmış. Dip, bastır kanka.
Bilmiyor.
Bastır kanka.
Korkuyorum.
Çekil. Ben bastırırım kanka. <laughs>
Sen yap, ben sana söyleyeyim.
Sen sok, ben bastıracağım.
Korkuyorum.
Sen bastır istediğin gibi bir şey. Kulisteyiz şu anda. Meleği gördünüz az önce.
Nasıl nedir? Kaya falan.
Kuliste.
Aynen. İkisi farklı şeyler.
Bu şekilde şu an kulisteyiz.
Ha bir de yeni stilistin böyle bir iki kıyafet fotoğrafı istemiş.
Biz biraz takılıyoruz burada.
Şimdi böyle bir ben bayağı çekiyorum. İstediğin gibi hareket etsen. Cennet içinden seçip bakar artık. Telefonunuzu rica edeyim.
Biz hallederiz, yaklaşık bir buçuk iki saattir oturuyoruz sürümüş. Ve birkaç Melek ablanın hayranı geldi şu anda Melek'in.
Çekiyorum şu anda. üç, beş, evet güzel. Güzelsiniz.
Kızarmışız ama sıcaktan.
Kıpkırmızıyız.
Kombinlerimiz çok slay ama. Evet şimdi bilet işlerini hallediyoruz. Biletle ilgili bir işimiz vardı şu anda. Şimdi mekana daha yeni giriş yapabildik.
Yardımcı olacaklar.
Çok sağ olun. Durun ineyim aşağı, açacağım kameramı. Biz başlıyoruz. Konsere şimdi giriş alınıyor. Çekeceğim evet. Bu bir de ooo geldi. İrem!
İrem. İrem'e de bak.
Çırılçıplak da
Evet, biz şu an e, aradayız. Oturuyoruz. Bir sigaraya çıktı bizimkiler. Ben içmediğim için, kullanmadığım için. Yanlarına mecburen gittim ama dolanmaya. Ortam çok karanlık şu anda.
Dondu.
O yüzden çok fazla kamerayı açmıyorum.
Hiçbir şey görünmüyor. Biz de görünmüyoruz.
Aynen. Sadece kendimizi görebiliyoruz biz burada. Neyse. Devam ediyoruz biz şu an.
Cheers. Cheers.
Biz dona dona çıktık şu anda. Benim.
Aa, ama bir oynamışız. Bir döktürmüşüz.
Şimdi diyorum ki İrem'e tam.
Of.
Gerçekten böyle bir konsere ihtiyacımız varmış. Çünkü o kadar rahatladık ki hiç duramadık zaten. Hiç full. Ve benim yarın ko- kendi konserim var ve benim sesim sıfır şu anda.
Evet, çünkü bağıra çağıra şarkı söyledim.
Bir ara dedim ki bence bağırmamalıyım ben dedim ama tekrardan bağırmaya devam ettim.
Ama olmuyor.
Neyse şimdi beni çorba içmeye götürüyorlar zorla.
Zorla mı?
Silah zoruyla gidiyorum.
Çünkü gecenin bir vakti yapılabilecek en iyi aktivite çorba içmek.
Eve gidip uyumak daha iyi bir aktivite. Biz çorba içmeye geldik. Korkunç bir mercimek çorbası içiyoruz.
Korkunç falan değil.
Çok korkunç hem de. Hayatımda içtiğim en korkunç mercimek çorbası.
Bana zorla içiriyorlar şu an ama ne yapayım, açım hem de. Bu arada yemeğimizi ben böyle beş altı gibi falan yedim. Onlar benden önce buluştuğu için onlar yediler, buraya geçtiler ama hepimiz çok acıktık. Ve asla atıştırmalık hiçbir şey getirmiyor kimse. Cips istiyoruz, kuru yemiş istiyoruz. Hemen getiriyorum ben de diyorlar ve gidiyorlar. Aynen, hep bu moddalar. Asla ayarlanmıyor. Ben günü bitiriyorum artık. En son bu haldeyim. Eve gideceğim, duş alacağım, yatacağım. Geldim daha doğrusu eve. Ondan sonra yarına hazırlanacağım. Yarınki organizasyon için evden çıkacağım. Yarın görüşürüz o zaman.